Arkadaşlar, insanın kurbanını kendisinin şahit olduğu mekanda, kendi memleketinde kurbanının başında, yanında kurbanı kesilecek ve oradaki müminlere, etrafındaki fakirlere dağıtacak. Bugün arkadaşlar ben size Allah rızası için söylüyorum. İyi dinleyin beni. Daha uygun olsun diye veya hayır olsun diye Kur'an kursundaki öğrencilerinizin gerçekten ete ihtiyacı varken daha uyguna mal etmek için kimin bile yediği tam tespit edilemeyen veya da bir mümine bile bir büyük baştan daha fazla et düşen beldelerde, bölgelerde kurban kestirmenizden benim rızam yok. Doğru bir anlayış, doğru bir hareket değildir. Biz diğer İslam ülkelerine kurban bağışlamakla, kurban ekmek götürmekle bu bizim A planımız, birinci planımız değil. Bizim ilk önce onlara İslam götürmemiz lazım, ahlak götürmemiz lazım, ilim götürmemiz lazım.